Eğlenceli Cafemarkt dünyasına hoş geldiniz. Bugün size Kalko mikseri tanıtacağız. Türkiye'ye ilk defa giriş yapan ve elbette her ilklerin olduğu gibi Cafemarkt'ın tanıttığı bir ürünle karşınızdayız. Ürünün görüntüsü tabii çok güzel, retro bir görüntü var ama diğer mikserlerle farklarını size anlatacağız. Ne işe yarar bu arkadaş, ne yapar? Yavaş yavaş size teker teker ilerleyeceğiz. Bu daha çok mikshake yapma makinesi diye de geçer. Yani mikshake yapmak için uygun. Özellikle hazneye dondurmayı koyduktan sonra çeşitli işte ürünlerle karıştırmak için hızlı bir karıştırıcı. Şimdi Kalko, neden Kalko almalıyız veya neden bu ürün daha farklı diğer ürünlerden? Ürünün en büyük avantajı gövdesinin döküm olması, yani metal olması. Bu da görüldüğü gibi ürün yere çok sağlam basıyor. Siz buraya karıştırmak istediğiniz malzemeyi koyduğunuz zaman çok rahat ürün sallanma yapmadan ağır bir şekilde yerinde duruyor. İki hız kademesi var. Birinci hız ve ikinci hız olarak iki kademede hızı bulunmakta. Diğer ürünlerden en büyük farkı dediğim gibi gövde, ama bir özellik daha var. Taktıktan sonra yere düşürüyorsunuz. Ah, kırdın kırdın. Bunu taktıktan sonra mutlaka tam yerine oturdu emin olduktan sonra üzerine basıyorsunuz ve birinci hız veya ikinci hız olarak çift hızda kullanabilirsiniz. Ürün iki parçadan oluşuyor. Karıştırma kabı ve ana gövde. Birçok kişinin sorduğu sorulardan bir tanesi şu orta parça karıştırma aparatının metal mi veya plastik mi olduğunu soruyor. Kalko'da plastik. Hani bunun önemi var mı? Ciddi olarak bir önemi tabii ki yok. Metal olması avantaj mı dezavantaj mı? Bunun bir avantajı veya dezavantajı yok. Burada tabii ki plastik olması itibariyle daha rahat temizlenmesi, keskin olmaması itibariyle daha rahat temizlenmesi ve düzgün bir şekilde karıştırım sağlamaktadır. Dediğim gibi şimdi bir karıştırma yapalım. Suyu karıştıracağız. Evet, ürünü koyduk. İçine malzememizi koyduktan sonra ürünün buraya sağlam bir şekilde yerleştiğinden emin oluyoruz. Ondan sonra tuşa basıyoruz ve karıştırmayı yapıyor. Daha fazla bir güce ihtiyacımız varsa görüldüğü gibi içeride bir vortex oluşturuyor ve milkshake'imizi düzgün bir şekilde yapıyor.
Şöyle çıkarttık ve karışım sağlanmış. Hop. Her tarafa saçlık suydu. <laughs> Karıştırmayı yaptıktan sonra basit bir şekilde temizlenebilir ve servise hazır hale getirilir. Ürün çok komplike bir ürün değil, çok basit bir ürün. Sizlerin de çok rahat kullanabileceği, özellikle işletmenizde böyle bir makine alarak mikshake yapabileceğiniz veya içeceklerinize farklı tatlar veya farklı renkler katabileceğiniz bir mikser. Özellikle görseli de çok hoş. Diğer ürünlere göre hani çok daha gövdeli olduğu için, daha ağır olduğu için çok da şık, her şeyle düşünülmüş. Plastik aksamı çok az. Bundan dolayı çok daha kuvvetli bir ürün olduğuna inanıyoruz. Türkiye'ye yeni giriş yapmasına rağmen ben bu ürünü çok uzun süredir biliyorum. Yaklaşık dört beş senedir bu ürünü biliyorum. Fuarlarda da gördüm. Birçok fuarda, hatta firma sahibiyle de oturup sohbet ettik. Çok tatlı bir arkadaş kendisi. İçindeki motorun da Türkiye'de üretildiğini burada gururla söylemek istiyoruz. Yurt dışından gelmesine rağmen içindeki motor bizim ülkemizin bir üretimi. Bu da güzel bir şey. Çok basit bir ürün, çok kullanışlı bir ürün. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Fiyat olarak da çok daha başarılı bir ürün. Dediğim gibi diğer ürünlerle karşılaştırdığımız zaman gövdesinin metal olması hep artı bir olarak benim nazarımda daha başarılı bir ürün olarak düşünüyorum. Videomuz şimdilik bu kadar. Her videoda söylediğimiz gibi videoya mutlaka yorumlarınızı yapın. Cafemarkt ailesi olarak sizden gelecek her yorum bizim için çok çok değerlidir. Mutlaka eleştirilerinizi veya öğrenmek istediğiniz başka cihazlar varsa bunları yorumlara yazın. Sizin yorumlarınız çok değerli. Bizim kendi işimizi geliştirmek, Cafemarkt'ı daha güzel noktalara taşıyabilmek için sizin görüşleriniz bize yol olacaktır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen şu, neredeydi o? Şu, şu, şuraya, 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 şuradaymış. Buraya lütfen like tuşuna bir basın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.